Merhaba dostlarım, Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle çok önemli bir analiz yapacağız. Çünkü Ağustos ayının endekste düşerken hangi şirketler alınmış beraberce inceleyeceğiz. Bunu yabancılar aldı çünkü. Yabancıların alıp sattığı şirketlere beraberce yoğunlaşacağız. Ben bu videonun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada ufak bir şey söylemek istiyorum. Dün bir e, aracı kurumun e, videosunda gördüm. Benim yaptığım haftalık analizleri onlar da yapmaya karar vermişler. E, ve soruyorlar, yorum istiyorlar, yapalım mı yapmayalım mı diye. Yani bütün e, bulduğum içeriklerin e, çalındığı şu ortamda bunu yine duymak beni şaşırtmadı. Bir kısmınız zaten biliyor, bir kısmınız bilmiyordur. Ben e, makine mühendisi olarak uzun yıllardır çalışan bir insanım ve altmışa yakında patentim var. Yani altmışa yakın orijinal fikrim e, patent altına alınmış durumda, patentlenmiş durumda. Ama tabii ki bu e, patentlerimin dışında da böyle düşüncelerim de oluyor, analizlerim de oluyor ve bu analizlerimde gördüğüm kadarıyla başka kurumlar tarafından alınıp kullanılmaya çalışıyor ve e, yakın bir zamanda görürsünüz onların çoğu da reklamla birlikte daha çok görüntülenmeye sahip olurlar. Eğer lütfen böyle şeyler fark ediyorsanız, yani ben de gördüğünüz içerikleri başka e, kurumların, başka yerlerin paylaştığını görüyorsanız, e, özellikle de içerik anlamında, yani yaptığımız şeylerin benzerleri anlamında görüyorsanız lütfen e, o kanalların altına yorumlar yazın. Biz bunu Solmaz Hocam'da görmüştük, Borsa Sihirbazı'nda görmüştük deyin. Çünkü artık o kadar çok oldu ki e, ben de buradan söylemek durumunda kaldım. Bu uzun açıklamadan sonra kusura bakmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdi eğer hazırsanız e, Excel'imize geçelim. Bu Excel'i ben hazırlıyorum. Zaten dünkü aracı kurum e, videosunda da bunun için bir hazırlık yapmaları gerektiğini ve bunun için analizler yapacaklarını söylediler. Hangi kurumların hangi şirketleri aldığına dair. Ben bu analizleri kendi başıma zaten düzenli şekilde yapıyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi eğer hazırsanız e, analizimle başlamak istiyorum. Şu anda yabancının en fazla aldığı şirketlerden bir tanesi Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'ndan yedi buçuk milyon lot bir alım yapmış. Bu da yaklaşık iki nokta iki milyar T L'lik bir alıma tekabül ediyor. Yani cebindeki parayı birçok şirketten çıkmış. Hangi şirketlerden çıktığını da göstereceğim zaten. Onların yerine Türk Hava Yolları'nı almakta kullanmış. İkinci aldığı şirket Efes. Efes'te de üç nokta iki milyon lotluk bir alımı var. Bakıyorum yani o da yaklaşık sekiz yüz milyon T L'lik bir alıma denk geliyor. Mavi'de üçüncü sırada. Mavi'de de beş yüz kırk sekiz milyon T L'lik bir alımı var diyebilirim. O da işte beş milyon lot gibi bir şeye denk geliyor. Aşağıya doğru inecek olursam Enka'yı var. Güzel bilanço getirmişti. Orada da alımları yüksek. Kozal'da idare eder. Bimaş'ta idare eder. Bu L Y D H O'da yüksek bir alımları var ama bu şirket biraz gitmiş. Ben baktım. Ama isterseniz siz de bir inceleyebilirsiniz. Gitmiş şirketleri çok tercih etmediğimi, genellikle daha yükselmeden önce almak istediğimi biliyorsunuz. E, aşağıya doğru iniyorum. Eneri var. Eneri vazgeçmeden almaya devam ettiği ve böyle sinsi ve, e, gizlice yükselmeye devam eden şirketlerden biri. Onu da biliyorsunuz. Bu kanalı düzenli takip edenler mutlaka o hisseye de aşinadır. Aşağı doğru iniyorum. T A P G'de. T A P G'de de gene bir alımları var. Bence T A P G'nin alımını inceleyebiliriz. Çünkü orada da iki yüz milyon T L'nin üzerinde bir alımı var. T A P G'de düşerken almış. Bir inceleriz diye düşünüyorum. Karsan'da alımları var. Surge'de alımları var. Vestel, Fener, Ülker, aşağı doğru iniyorum. Banvit, K Z B G, K Z B G'ye, şöyle iniyorum aşağı. R T Lab zaten yükseldi. D A P G M, İspas, Göktürk, Tera. Yani böyle yavaş yavaş iniyorum. Sizin elinizde bu şirketlerden varsa bakabilirsiniz. Ancak belli bir seviyeden sonra alımlarını, e, ceplerinden harcadıkları para olarak düşük olduğunu düşünerek daha küçük kurumların küçük işler yapmak için aldığını düşünüyorum diye size özetleyebilirim. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Birazdan, e, satış yapılanlara geçeceğim. Şöyle yavaş yavaş inelim. Sizin eğer hisseniz varsa bana, çünkü bu Excel'i nasıl bulabilirim diye soruyorsunuz. Excel'i bir yerde paylaşamıyorum. Ama isterseniz siz videoyu durup kendi şirketinize de bakabilirsiniz ya da bütün şirketleri inceleyebilirsiniz. Bunlardaki durum ne diye. Videoyu yavaşlatıp da bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi satılanlara geldik. Evet. Yapı Kredi Bankası'nda ciddi bir satış. Sabancı Holding, İ S C T R, Koç Holding, Turkcell, Garan, Froto, bu şirketlerde büyük satışlar var. Fark ettiyseniz bu büyükleri satıyor. Ama havacılık tarafında birazcık pozisyon almaya başlamış gibi duruyor. Fena da bir pozisyonu yok. Şimdilik eğer pozisyonlarını arttırırsa hani bir Türk Hava Yolları'nda en azından üç yüz elli üç yüz altmışları göstermeleri mümkün olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, tamamen teknik anlamda inceliyoruz. Şimdi eğer isterseniz bu verilerden sonra birkaç tane hisseye beraberce bakalım istiyorum. Efes. İlk hissemiz Efes olsun. Çünkü Efes'teki alımları yaklaşık sekiz yüz milyon T L'nin üzerinde diye bahsetmiştim. Aldıkları lotlarla, e, birim maliyetlerini kabaca çarptığımızda. Şimdi Efes'te bir, e, yükseliş trendi vardı ama o yükseliş trendini bozdu ve bir düşüşe geçti. Bu düşüşe geçme durumunda da geldiği bölgede eğer bu yükselişin son olduğunu, şey düşüşün, kusura bakmayın, son olduğunu düşünecek olursak, yani haftaya bir mumla dönüş yapacağını düşünecek olursak, burada aslında bir sonraki göreceği hedefleri iki yüz altmış birler, iki yüz seksen altılar, üç yüz altılar ve üç yüz yirmi altılar olabilir Fibonacci rakamlarına göre.
Bir de isterseniz pivotlarda bakalım. Şu an tekrar bir kanal oluşturamıyorum maalesef. Çünkü kanalını bozmuş durumda. Yeni bir kanal oluşturmasını bekliyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi burada da şu an e, birinci desteğin altına inmiş durumda. İkinci destek olan iki yüzleri de görmesi söz konusu olabilir. Çünkü ilk talep bölgesi buralarda, buranın altına inmiş. Şimdi ikinci talep bölgesine doğru gidiyor olabilir. Şu bölgelere kadar çekilmesi olası olabilir. Bakın R S I'da da bir miktarda aslında aşırı satış bölgesine doğru yaklaşmak üzere. Efes e, kontrollü olarak takip edebiliriz. Burada biraz bizi bekletip sonra da yükselişe geçebilir ama şu an Efes'i aldıklarını biliyoruz. İsterseniz bir de maviye geçelim. Mavi yazalım şöyle. Pivotları da kapatalım ki biraz daha rahat görelim. Şimdi yine ben haftalık tarafa geldim. Mavide de gördüğünüz gibi yine şöyle bir talep bölgesinden yine şöyle bir talep bölgesine geçtik. Ee, eğer buradan böyle bir e, kanalda yükseliş yapmak isterse, hatta şöyle talep bölgesini de göstereyim şu anki talep bölgesini. Buradan bir yükseliş yapmak isterse nasıl bir hareket gözlemleyebiliriz diye isterseniz önce yine bir Fibonacci rakamlarına bakalım. Şöyle şu talep bölgemizi gizleyelim, görünümü sıfırlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi olur da bu seviyelerden bir yükseliş planlıyor ise nerelere gelebilir diye beraberce bakalım istiyorum. Kabaca şöyle bir yükseliş yaptığını düşünecek olursak şu seviyelerden ilk gelmeyi planladığı bölgeler gördüğünüz gibi yüz on dokuzlar, yüz otuz ikiler, yüz kırk üçler, yüz elli üçler, yüz altmış sekizler diye gözüküyor. Peki bir de isterseniz pivotlarına da bakalım. Biraz daha detaylı bir görünüm elde edelim. Burada da gördüğünüz gibi e, dört aylık pivotun altında seyrediyor ve birinci destek bölgesinden güçlenerek çıkmaya çalışıyor gibi duruyor. Yani anlayacağınız bu bölgeden yükselmek istiyor aslında. Zaten R S I bölgesine de aşırı satım bölgesinden bir tepki vermiş gibi duruyor. Burada alımlar da olduğu için ve mavi de beğenilen bir şirket olduğu için e, burada ben olumluyum. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte alımlarını daha detaylı takip etmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Böyle bir yorum yapayım. T A P G D'ye bakalım. Yanlış yazmışım. T A P G D şirketinde, evet, şöyle haftalara geçelim. T A P G D bizim birçok trade'imizde alıp sattığımız, para kazandığımız şirketlerden bir tanesiydi hazırla, hatırlarsanız. Burada da bir düşüş yaşadı. E, bu düşüş yaşarken öyle çok büyük satışlarla yaşamamıştı bu arada. yüzde yirmi yedi oranında düşmüş ve gele gele fark etmişseniz e, talep bölgesine yaklaşmış. Bakın buradaki talep bölgesine ve oradan bir tepki vermiş gibi duruyor. Eğer haftaya bir e, pozitif mumla kaparsak ki hatırlarsanız şöyle bir de hedef fiyatı vardı üç yüz elli altı T L gibi. O zaman işler değişebilir. Alımlar devam ettiği takdirde bizim için değerli olabilir. Yine T A P G'de listelerimizde durabilir diye düşünüyorum. Burada yüz yetmiş üç, yüz seksen altı, yüz doksan yedi, iki yüz yedi ve iki yüz yirmi iki gibi hedefler var. iki yüz kırk birleri de görmesinin çok olası olduğunu düşünüyorum. İsterseniz bir de pivotlarına da bakalım şöyle. Burada gördüğünüz gibi aslında e, dört aylık kuarterlik birinci destekten e, bir dönüş vermiş gibi gözüküyor şu an. Bu dönüşün devamı geldiği takdirde gördüğünüz gibi ilk hedefi aslında yüz altmış iki, yüz yetmiş dört, yüz doksan üç, iki yüz altı, iki yüz yirmi beş diye devam ediyor. Tabii ki şu bölgeyi geçmek isteyecektir. Burada da dipten dönüş yaptığını, R S I'da da aşırı satımda olduğunu görebiliyoruz. Ben bugün üç tane hisse inceledim ama e, yani gözüme takılan başka şirketler de var. Enerji'den bahsetmiştim dediğim gibi. Bunun dışında Surge'ye ve Banvit'lere de bakılabilir. E, alınabilir demiyorum. Bu şirketleri sizin de kendiniz bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Ben sizlerle birlikte analiz yapıyorum ve gözüme çarpanları aslında sizlerle paylaşıyorum. Umarım bu video e, faydalı olmuştur. Paylaştıklarımın hiçbirine yatırım tavsiye olmadığını tekrar hatırlatın ve hepinize güzel bir hafta sonu geçirmenizi dilerim.